Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda birbirine komşu iki güzel krallık varmış. Birinde Pamukprenses yaşarmış. O kadar tatlı ve iyi kalpliymiş ki ormanda kuşlar ve tavşanlar bile onunla oyun oynarmış. Diğer krallıkta ise Sindirella yaşarmış. Sindirella çalışkanlığı ve gülümsemesiyle herkesin sevgilisiymiş. Bir gün, güneşli bir sabah, Pamukprenses ormana meyve toplamaya gitmiş. Aynı gün Sindirella da büyülü bir çiçek bulmak için aynı ormana yolculuk etmiş. İkisi ormanın ortasında karşılaşmışlar. Pamukprenses, "Merhaba, sen kimsin? Çok tatlı görünüyorsun" demiş. Sindirella, "Ben Sindirella. Sen de çok nazik görünüyorsun. Burada ne yapıyorsun?" diye sormuş. Tam o sırada ormanın içinden incecik bir ses gelmiş. "Yardım edin, lütfen yardım edin." Pamukprenses ve Sindirella şaşkınlıkla sesin geldiği yöne doğru koşmuşlar. Büyük bir ağacın dalları arasında küçücük bir peri sıkışıp kalmış. "Ah, lütfen beni kurtarın. Adım Luna. Kötü kalpli büyücü Morgana ormandaki tüm perileri taşa çevirmek istiyor. Ama ben kaçmaya çalışırken buraya sıkıştım" diye ağlamış peri. Pamukprenses ve Sindirella hemen kolları sıvamışlar. Sindirella ağaca tırmanmış, Pamukprenses de aşağıdan destek olmuş. Sonunda Luna'yı kurtarmışlar. Luna, "Teşekkür ederim ama işimiz bitmedi. Morgana, perilerin sihirli kristalini çalmak üzere. Eğer onu durdurmazsak orman da dahil her yeri karanlığa gömer" demiş. Pamukprenses, "Ne yapabiliriz? Sana nasıl yardım edebiliriz?" diye sormuş. Luna, "Kristal şu anda gölge kulesinde. Ama kuleye ulaşmak için cesaret ve dostluk gerekiyor" demiş. "Biz hazırız" diye atılmış Sindirella. Pamukprenses de gülümseyerek başını sallamış. Üçü birlikte yola koyulmuş. Ormanda Pamuk Prenses'in kuş arkadaşları onlara yol göstermiş. Sindirella ise yoldaki engelleri aşmak için harika fikirler bulmuş. Mesela bir dev mantarı köprü olarak kullanmışlar. Sonunda Gölge Kulesi'ne gelmişler. Kapının üzerinde büyülü bir yazı varmış. "Sevgiyle açılır bu kapı, dost olanlar gelsin yalnızca." Pamukprenses ve Sindirella el ele tutuşmuşlar. Gözlerini kapatıp içlerinden şöyle dilemişler. "Biz birbirimizi seviyor ve güveniyoruz. Bu kapı açılsın." Birden kapı yavaşça açılmış ve içeride parlayan bir kristal görmüşler. Ama tam kristale yaklaşacaklarken kötü büyücü Morgana ortaya çıkmış. "Hah, size izin vereceğimi mi sandınız? Şimdi hepinizi taşa çevireceğim" diye kükremiş.
Pamukprenses, cesur olmalıyız. Haydi iyiliği kullanalım demiş. Sindirella da bir aynayı alıp Morgana'nın büyüsünü geri yansıtmış. Bu sırada Pamukprenses Luna'ya kristali al, hemen git diye seslenmiş. Luna kristali alıp oradan uzaklaşmış. Morgana büyüsünün geri dönmesiyle güçsüzleşmiş ve ortadan kaybolmuş. Her şey sakinleştiğinde Luna geri dönmüş. Başardık, siz olmasaydınız bunu asla yapamazdım demiş. Pamukprenses ve Sindirella birbirlerine sarılmışlar. Birlikte her şeyi başarabiliriz demişler. O günden sonra orman her zamankinden daha güzel olmuş. Periler özgürce uçmuş, hayvanlar mutlu şarkılar söylemiş. Ve Pamuk Prensesle Cinderella'nın dostluğu bütün krallıklarda masal gibi anlatılmış. Gökkuşağıyla süslenen ormanda herkes mutlulukla yaşamış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.